Milliyetçi Hareket Partisi Elazığ Milletvekili adayı Semih Işıkver seçim çalışmaları kapsamında ziyaretlerine devam ediyor. Milliyetçi Hareket Partisi Elazığ Milletvekili adayı Semih Işıkver seçim çalışmalarına devam ediyor. Milliyetçi Hareket Partisi Elazığ birinci sıra Milletvekili adayı Semih Işıkver seçim ziyaretleri kapsamında Organize Sanayi Bölgesi'ni ziyaret etti. on dört Mayıs seçimleri öncesi Organize Sanayi Bölgesi'nde faaliyet gösteren firmaları ve çalışanlarını ziyaret eden Işıkver, istişarelerde bulunarak destek istedi. Seçim çalışmaları kapsamında Milliyetçi Hareket Partisi Elazığ birinci sıra Milletvekili adayı Semih Işıkver daha sonra Türk Ocağı'nı ziyaret etti. Ziyaretleri kapsamında Milliyetçi Hareket Partisi Elazığ birinci sıra Milletvekili adayı Semih Işıkver, Türk Ocakları Elazığ Şube Başkanı Doçent Doktor Yavuz Haykır ve üyeleriyle bir araya geldi.
Da başka yerlerdeki ziyaretlerimde olduğu gibi böyle sözü elime, sazı elime alayım ben konuşayımdan ziyade size teslim olmaya geldim. Tenkitlere açığım, eleştirilere açığım. Açıkçası burada sizin yapacağınız eleştirilerde ben somut anlamda bizim faydamız olarak değerlendireceğimi, yol yürüyüşümüzde, rotayı belirleyişimizde bize de katkı sunacağını düşünerek ben sizden açıkçası konuşmanızı istirham ediyorum.
Öte yandan Milliyetçi Hareket Partisi Elazığ birinci sıra Milletvekili adayı Semih Işıkver seçim çalışmaları kapsamında Çemişgezek ve Pertek Derneklerinin organizasyonlarıyla gerçekleştirilen toplantıda Elazığ'da yaşayan Pertekliler, Çemişgezekliler, Ulukaleliler, Şavaklılar ve Parçıkanlılarla bir araya geldi. Milliyetçi Hareket Partisi Elazığ birinci sıra Milletvekili adayı Semih Işıkver, milletvekili olarak seçildiği durumda yirmi üç maddeden oluşan halk sözleşmelerinde yer alan Çemişgezek Pertek Köprüsü'nü on dört Mayıs sonrasında bu şehre kazandırmak için çalışacağını söyledi.